Merhaba, kırtasiyeler için uyguladığımız programın kısa bir tanıtımını yapacağım. İlk girişteki ekranımız admin, yani yönetici kullanıcısının görebileceği bir ekrandır. Mağaza ile alakalı hızlıca bir özet bilgiye sahip olması adına yapılmıştır. Kasanın anlık durumunu gösterir. Satış miktar günlük, haftalık, aylık olarak grafik gösterir. Bu ekranda yöneticinin ve personellerin yaptığı işlemleri, silme işlemleri, resim ekleme vesaire detaylı bütün işlemleri burada saatiyle, tarihiyle gösterir. Yönetici buradan her şeye hakim olabilir. Sol tarafta kullanılabilir modüller mevcut. Stok modülü, cari modülü, fatura, kasa modülü, hızlı satış modülü. Hızlı satış modülüne hızlıca bir göz atalım. Burada ürünün barkodunu okutup satış işlemini direkt yapabiliriz. Ürünün barkodunu okutmak yerine dilerseniz hızlı sekmelere de ürünleri ekleyebilirsiniz. Barkodu okuması zor ürünler, ufak ürünler için veya çok satan ürünlerinizi de buraya ekleyebilirsiniz. Direkt mouse'la seçerek sepete atma işlemi yapabilirsiniz. Eklediğimiz ürünleri nakit veya kredi kartı olarak direkt bitirebiliyoruz. Bölerek ödeme işlemi yapmak istersek bunu da yapabiliyoruz. Ödeme al ekranından 24 liranın nakit, kalan 100 liranın da kredi kartı alınacağını söylediğimizde işlemi kaydet dediğimizde satış işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Daha sonra raporlara geçtiğimizde raporlar ekranımızda da kasamızda 124 lira olduğunu belirtiyor. 24 lirası nakit, 100 lirası da kredi kartı olarak gözüküyor. Bu raporu günlük olarak çeker. Dilerseniz siz buradan istediğiniz tarih aralığında seçebilirsiniz. Geçen seneden itibaren, geçen aydan itibaren bu şekilde dilediğiniz tarih aralığından rapor çekebilirsiniz. Sol tarafta daha detaylı raporlarımız mevcut. Satış miktar raporumuzu isterseniz gösterelim. Gün içinde yapılan yine günlük yapılan ürünlerin kaç adet satıldığını, elimizde ne kadar kaldığını gösterir. Günlük değil de aylık olarak da yine bu raporumuzu da çekebiliriz. Göster dediğimizde PDF Excel olarak bu rapor çıktı almak mümkün. Kâr zarar raporumuz mevcut. Ürünleri kaydederken belirttiğimiz alış fiyatı ve satış fiyatını buradan baz alarak sattığımız ürünlerden ne kadar kâr ettiğimizi bize bu raporda gösteriyor. Onun haricinde stok, resimli stok listesine girelim isterseniz. Ürünleri resimli olarak kaydedersek stok listesinde resimleriyle takip edebiliyoruz. Resim kaydetmek zorunlu değildir. Daha kolay takip yapılması için yapılan bir işlemdir. Hızlı stok ekle ekranımızdan hızlıca bir stok ekleyelim. Ürünün barkodu mevcutsa barkodunu okutup kaydetme işlemi yapıyoruz. Barkodu yoksa burada Enter'a bastığımızda sistem otomatik bir barkod üretiyor.
Şu kalem diyelim örnek olarak. Elimizde 25 tane var diyelim. Departmanı KDV'si kaçsa seçiyoruz. Alış fiyatımız 22, satış fiyatımız 35 dedik. Bu şekilde kaydetme işlemini yaptık. Stok listesine yönlendirdi bizi. Dediğim gibi ürünün barkodu yoksa buradan barkod bas kısmımızdan ürüne istediğimiz gibi barkod basabiliyoruz. Ürünle alakalı yapılabilecek diğer değişikliklerin hepsi de buradan yapılabiliyor. Stok hareketlerinden ürünle alakalı ne kadar satış yapılmış, ne zaman almışız bütün detayları inceleyebiliyoruz. Bu şekilde bir sistemdir. Daha detaylı bilgi almak için tekrar bizimle görüşebilirsiniz.